Ee, selam arkadaşlar. Bu arada size yeni kanalımı bahsedeceğim. Artık o kanala abone olun. Yani şu kanala. Şunu yazın ilk önce. Bunu yazın. Sonra buradan gelip burada zaten videolarım çıkacak böyle. Ve burada kanalım çıkacak. Ama ilk önce siz zaten ilk çıkana tıklarsanız benim kanalım gelecek.
Game yedi.
E buradan gelip buraya geliyorsunuz. Abone böyle oluyorsunuz. Yani iyi, abone olup da like atın lütfen.
Game yedi.
Çok güzel. Ne yapıyorum ben ya? Neyse, bu kanalı yine aynı aboneme getirmek istiyorum. Umarım abone olursunuz. Görüşürüz. Bye.